Evet, bu seferki videomuzda evde bazlama nasıl yapılır? Onu deneyeceğiz. Evet, bir elimizde kuru maya var. Gördüğünüz üzere kuru maya. Kuru mayayı üzerine dökeceğiz. Bu yırtılmıyor. Şimdi bir bıçak aldım. Evet, kuru mayayı üzerine döküyoruz arkadaşlar. Şöyle. Kuru mayayı döktük. Daha sonra tuz. Bir yetmez. Az bir şey daha. Yani toplamda 2 tatlı kaşığı kadar bir tuz ektik. Şöyle biraz karıştırayım ben bunu. Bu arada eldivensiz yapıyorum. Elimi yıkadım. Çünkü eldivenle yunurmak birazcık zor oluyor arkadaşlar. O yüzden mecburen eldivensiz yapıyorum. Birazcık hemen şöyle bir suyumuzu aktarıyoruz. Birazcık suyumuz bu arada kaynamış su, ılık su. Çok sıcak da değil, soğuk da değil, ılık su. Ilık suyla yunurmamıza başlıyoruz. Evet, azar azar. Evet arkadaşlar, hamur yunurmak birazcık zor olabilir. Ben de hayatımda ilk defa yunuruyorum. Ama herkese bir neticede bu, özellikle bu zamanlarda evde kendi ekmeğimizi yapmamız açısından çok önemli. Evet. Şu telefonu, şu görüntüyü yapacak yere getirelim. Kamera nasıl değişiyor? Kamerayı değiştirelim. Şuraya koyayım ben. Durdur videoyu. Gördüğünüz üzere hamurumuz zorlu bir şekilde yunurduktan sonra bu hamur yunurma işi gerçekten zor, kolay değil. Ama şimdi nihayet başardık gördüğünüz üzere.
Evet. Şimdi bu mayalı bir hamur olduğu için mayalanması için bekleteceğiz. Şimdi kabımıza un koyuyoruz biraz. Un serpiştirdik. Ondan sonra bunu biraz bekleteceğiz. Mayalanması için biraz bekleteceğiz arkadaşlar. Bunu nasıl bekleteceğiz? Onu da söyleyeyim size. Şöyle içine koyduk. İçine koyduktan sonra bir buzdolabı poşetini şöyle yırtıp şöyle üzerine sarabilirsiniz. Sardıktan sonra üzerine göre bir sofra bezin tarzında bir şey şöyle aldığımız zaman bunu bu şekilde biraz beklemeye alacağız. Daha sonraki işlemlerde tekrar görüşmek üzere. Görüyorsunuz hamurumuzu mayalandı. Yaklaşık 2 kilo kadar unumuza kuru maya, biliyorsunuz bir pakette kuru maya ilave yapmıştık, yoğurmuştuk ve mayalanması için beklettik ve 2 saat vakit geçti. Görüyorsunuz bayağı bir mayalanma şeyi oluşmuş, güzelce kabardı hamurumuz. Şimdi bunu çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bunu ilk önce tezgahımıza çıkartalım. Tezgahımızı birazcık unluyoruz. Evet arkadaşlar, hamur işi çok basit bir iş değil yani. Şimdi
Oo, enfes.
bayanları anlayalım yani. Gerçekten hamur işi birazcık zor iş.
Harika.
Ben de şimdi ilk hamur deneyimim olduğu için birazcık zorlanıyorum. Ama yani birazcık destekle olmayacak iş yok yani. Arkadaşlar şimdi birazcık bunu şöyle kıvama getiriyoruz.
Anne. Benim alayımı, benim alayımı bunu istemiyorum.
Seninkini de yapacağız anneciğim. Baban yapsın.
Evet, şöyle yuvarlak yapıp arkadaşlar.
Benim hamuruma Ali ama benim hamurum yok.
Evet, bu birazcık büyük oldu sanki.
Benim hamurum.
Gayet başarılı.
Başarılı değil mi? Evet, bu şekilde arkadaşlar böyle yumak yumak yapıyoruz. Hepsini ben şimdi sizi komple hepsini yapıncaya kadar sıkmak istemiyorum. Bunlar hazır olduğu zaman ben çünkü birazcık da yorulacağım çünkü. Nefes nefese kalmak istemiyorum. O yüzden hamurlarımızı ayarladıktan sonra, yumak yumak ayırdıktan sonra tekrar videoya devam edeceğim.
Harikasın.
Arkadaşlar en son hamurumuzu mayalanması için bekletmeye almıştık. Şimdi gördüğünüz üzere hamurlarımızı böyle elle açıyoruz, tamam mı? Ama tek yüz açıyoruz. Tek yüz açıyoruz. Bu arada hamurumuzda şöyle bir şunu da çevirmeyi unutmayalım. Ekmeğimizi yakmayalım. Ha. Evet arkadaşlar. Tek yüze, yani arkalı önlü yapmıyoruz bunu. Evet, görüyorsunuz. Evet, birazcık böyle açıyoruz.
Anne, ben anladım gibi. Anne, ben anladım.
Evet, bunu. Evet.
Anne, tekerleği bunun içine duyuyoruz demek.
Aferin kızım.
Evet. Evet. Gördüğünüz üzere bunu açıyoruz böyle.
Wow, çok güzel oldu.
Görüyorsunuz.
Kabarıyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Evet.
Siz de evinizde böyle nefis bazlamalar yapabilirsiniz. Hakan Usta'nın videosunu izleyerek.
Evet. Daha önce hamur tarifini zaten vermiştik videolarımızın ön tarafında. İlk başlarında. Evet. Tek başınıza evinizde hazırlayabileceğiniz bir ekmek arkadaşlar.
Şov yapıyordu. Ellerine sağlık.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Ekmek videomuzu bitiriyorum. Bahsetmiştim. 2 kilo undan ılık suyla yoğurduğumuz, tuzunu koyduğumuz, mayasını koyduğumuz. Ha, mayasız yaparsanız da normal ince sac ekmeği şeklinde tavada da yapabilirsiniz. Çok basit. Görüyorsunuz pufidik pufidik ekmeklerimiz çok güzel. Kahvaltıda, akşam yemeğinde her türlü tüketebilirsiniz. Bununla ilgili başka söylemediğim bir şey var mı arkadaşlar? Başka söylemediğim bir şey yok. Videoda şeyi bahsetmiştim. Bir tarafını açarken ekmeği bir tarafıyla açın sadece, ters çevirmeyin diye bahsetmiştim. Onu ters de çeviriyoruz. O bir tarafını da çeviriyoruz. Bilginiz olsun. İki taraflı basarak, büyüterek bu kadar zaten Aşağı yukarı elimizin sığacağı kadar büyüklükte açtığımız zaman tavada çok kısa bir sürede zaten şişiyor. İlk önce bir tarafını pişiriyoruz. Tam pişmeden diğer tarafını da pişiriyoruz. Eş zamanlı ilerlemesi gerekiyor ki sonrasında içini şişirelim, içi de pişsin. Yani bu da önemli. Bunu da altını çizeyim ben. Evet. Başka söylemek istediğim bir şey yok herhalde. Bugün de ekmeklerimizi yaptık. Birazcık yorulduk tabii. Hanımların işi gerçekten çok zor. Biz erkekler anca yiyoruz. Evet. Böylelikle onları birazcık daha anlamış oluyoruz. Görüşmek üzere başka bir videomuzda.